Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yusuf Kenan. Bugün sizlerle birlikte ilk videomuzda, yeni videomuzda karşınızdayız. Arkadaşlar bugün e, internette dolaşırken gördüğüm ufak bir hileyi sizlere göstereceğim. Deneyeceğiz daha doğrusu. Haaland gibi, Mbappe gibi veya Messi gibi daha yüksek maliyetlere gelecek oyunculara ufak bir hile ile ucuza getirme taktiği var ve bunları deneyeceğiz. Size de gösteriyoruz. Şimdi buraya almak istediğimiz, ucuz maliyetle almak istediğimiz oyuncuyu yazıyoruz. Sonrasında satın alma teklifi götür diyoruz. Evet, bu ekrandayız şu anda. Oyuncu değişimi diyoruz arkadaşlar. Sonra burada değeri bir milyondan az olan bir oyuncu buluyoruz. Ben de şu anda sanırım Ertuğrul Çetin var. Evet. Burada da transfer ücretini bir milyona getiriyor. bir euroya, sadece bir euroya getiriyoruz ve teklif yap diyoruz. Evet, şu anda ücreti revize ettiler. Karşı teklif diyoruz. Sonraki satıştan payı kaldırıyoruz. Oyuncu değişimi diyoruz. Bu sefer yine bir milyondan az bir oyuncu. Çağatay Kurukalıp var. Tam bir milyon euro. Burayı iki euro yapıyoruz sadece arkadaşlar. Yaptıktan sonra teklif yap diyoruz. Düşünmek için biraz zamana ihtiyacımız var diyor. Evet. Şimdi zamanı biraz ileriye alıyoruz. Evet arkadaşlar, şu anda zamanı ileri aldık. Bakalım tekliflerini yenilemişler ve dört buçuk milyon euroya Haaland Fenerbahçe'ye geliyor. İşte gördüğünüz az önce de dört buçuk milyondu. Hatta alalım. Bunu da gösterelim. Kabul et. Böyle serbest kalma bedelini de almayalım. Kabul edelim, zaten göstermedik bir şekilde. Ve evet, dört nokta elli euroya Haaland Fenerbahçe'nin yolunu tutuyor. Fiyat reytinginde de tabii ki de A alıyoruz. Mükemmel olması lazım tabii ki de. dört nokta bir milyon euroya Haaland Fenerbahçe'de oluyor. Böylelikle bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Daha fazla böyle FIFA videosu gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.